Arkadaşlar, PUBG'de söylediğim gibi şimdi de Minecraft'a girdim. Şimdi sizin de görmeniz için böyle gidiyorum. Dünya oluşturuyorum. Hayatta kalma, normal, çok kolay yapacağım ve giriyorum. Devam. Arazi oluşturuyor. Ama arkadaşlar isterseniz burayı izlemeyin. Burası birazcık sıkıntı olabilir sizin için. Ama derken kaynaklar yükleniyor dedi de bitti de. Şimdi hala yükleniyor dedi. Aha, köyde doğduk. Çok çok iyi. Köyde doğduk. İyi. Ay özür. İlk defa yüklüyorum bunu da. Bunun girişi nerede? Bunun girişi yok ya. Bu nasıl bir Minecraft? Ha, bunun girişi var. Sandık var mı? Evet, hiçbir şey yok. Örümcek ağı ne alakaysa? Kaplumbağa. Anam, bu senin yavrun ne? Yavru. Yavru. Ne biçimsin sen? Gel buraya. Sen yüzebiliyorsan ben de yüzebilirim. Boş verin de saman, saman. Samanları toplayarak kendimize böyle ekmek yapabiliriz. Yakında bir tane arkadaşım gelecek. O arkadaşımla da çekeceğim videolar. Şimdiden söylemiş olayım. Bir de bir şey unuttum tekrardan. Videoyu like atmayı ve abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın tekrardan. Sende bir şey var mı? Neden siz fakir misiniz de şey yapıyorsunuz ya, yeter ya. Ya neden yatak severiz? Ya örümcek ağı ne alaka? Şimdi 2 saat bunu vereceğim. Çabuk. Oh. Oh be, sonunda. Ya en sonunda kafamı şöyle vuracağım ya. Hatta vuruyorum arkadaşlar, komiklik olsun diye. Al lan. Al lan. Kafam da birazcık acıktı ama. Kafam acıktı diyorum, özür dilerim de bunun altında niye örümcek ağı var? Delirmiş bunları yapanlar ya. Geç. Aa, tarla tarla. Tamam da burası köyse niye köylü yok ki? Köylüsüz olmaz. Yatak yapmamıza da gerek kalmadı. Vallahi şansla şey geldi ya.
Tamam da ben şimdi köylülere nasıl iş vereyim? Köylü yok burada. Nasıl yapayım ben bunu ya? Neden? Yemek kaynağımız da bitiyor. Yemek kaynağımız burada. Verin şunları bana. Arkadaşlar bu arada sizin göz renginiz hangisi? Benimki yeşil. Sizinki hangisi ise yorumlara yazın. Göz renginiz hangi renk? Çok merak ediyorum. İnekçikler gelin buraya. Arkadaşlar bu arada ben çok iyi kasılamıyorum diğer videolar gibi. Ben Minecraft'ta bayağı kötüyüm. Ama gene de çaresini bulacağız. Aa, bu ne kadar değişik. Ben neden kızım ya? Odun kıralım. Evet. Burası sıkıcı olduğu için hemen nereden yapılıyordu ha? Şurada hemen tahta yapıp çubuk yapıp crafting table yapalım. Ve şuradan crafting table'ımızı alıp ve koyalım ve yapalım. Abi böyle mi oluyordu? Daha yeni fark ettim. Ben bundan yapamayacağım ki. Yapar mıyım bilmiyorum. Yine de deneyeceğim de. Şöyle yaparsam bak olmuyor. Galiba bunda şey yapılıyor böyle. Ana böyle yapılıyormuş, daha yeni fark ettim. Özür dilerim de. Bu nasıl iş? Balta. Baltamı şuradan hemen alıyorum arkadaşlar. Atma. Buraya gel bakalım sen. Şimdi seni bir kıralım. Tekrardan aynı şeyler gelecek ama bağlanmalı olanlar da gelir. Belki PUBG'de bağlanırım ya da bilmem neyde bağlanırsam bağlanırım ama tabii arkadaşım olduğunda bağlanırım. Şu an arkadaşlarım belki mektepte ya okulda ya da gerçi okuldan kapandı ama mektepler falan açıldı.